Evet arkadaşlar, ben Kernoyta. En değişik kalem tıraşların part 2'sine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalem tıraşlarımızı birleştireceğiz. Hemen şu şekilde ilk kalem tıraşımızı birleştirelim. İkinci kalem tıraşımızı birleştirdik. Üçüncü kalem tıraşımız. Yine oldu mu kızgın Süpermen? <laughs> Bebeğimsi vampir.
Ben aldım tuttum Süpermen.
Yo, zengin adamlı bıyıklı amca. Ve son olarak bebiş. Şimdi bunları sıralıyoruz.
Vay.
Ya. Arkadaşlar, kardeşim videoyu sabote etmeye çalışıyor.
En ilginç mıknatısın part 2'si de devam edecek.
Aa, bir şey demeyi unuttum en ilginç mıknatısta. En ilginç mıknatısın part 2'si geliyor. Bunun devamı part 3'te. Görüşürüz. Bay bay. Videoya abone, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.